Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yine video ile beraberiz. Uçumlarımıza devam ediyoruz. Nefeslendirmeye devam ediyoruz. on üç tane kuş sardım. on üçü birden kayboldu. Ya şimdi yeni geldiler. Evet, çevirmeye de başladılar artık yavaş yavaş. Şimdi siz niye içeri girdiniz? Çıkın bakın dışarı. Çık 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 çık. Gel. Çık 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 çık. Çık. Sıcak hava, hava güneşli. Çıkın güneşlenin, taş toprak yiyin. Kaç gündür kapalısınız içeride. Hadi, hadi. Hadi çık sen de. Çık. Heh. Evet, inerken bile çevirmeye başladılar. Güzel. Bir tane kaldı. Oyuna düşen. Onu teke alacağım yarın. Şu an kayıp. Nerede oldu belli değil. Heh, geldi. Havayı oynuyor. Bir tane hasta var galiba işlerinde. Hasta gibi duruyor. Bayağı bir uzakta uçuyor. Eksik var mı diye bakıyorum da on üç taneden şu an yokmuş gibi duruyor ama belli de olmaz. İçeri alınca anlaşacak. Bayağı bir gittiler. Çok uzaklaştılar. Bir on beş yirmi dakika kayıptılar. Rüzgar var. Hani burası yine esmiyor da yukarısı bayağı esiyor. Rüzgar aldı götürdü hepsini. Sonra geldiler ama artık eksik var mı bilemiyorum. İçeri almadan anlaşılmıyor. Evet. Teki alacağımız bozumuz da geldi. Şuradan bir dalış yapıyor şimdi bakalım. Evet geldi. Dedim.
Evet. İyi olacak. Biraz yem alayım arkadaşlar. Durdurayım videoyu. Gel. Yine kayboldu. Bunların kanı hep böyle. Yüksek uçuyorlar, kayboluyorlar. Bak ta nerede uçuyor. Nokta. Şeye gel al beni diyor yani. Kazayla geçse alır gider. Kardeşine vurmuşlardı. Buna da vurdular. Şöyle gelse bakalım. Bir iki seferini çeksem şöyle. Onu kayıp şu an. Onu bekliyorum. Bir iki seferini görelim diye çekeyim diye. Şu kuş hasta. Evet. Bir tedavi yapalım ona. Hah geldi. Hop daldı. Aferin. Evet. Fena değil. Çalışması iyi. Bir daha daldı. Aferin kızım. Güzel dalıyor. Çok güzel dalıyor. Nereye gitti? Telefonumun şarjı da bitmek üzere arkadaşlar. Biterse kusura bakmayın. Heh, geldi. Bitene kadar çekeyim. Evet. Geliyor. Çok güzel daldı. Bir daha. Bir daha. Geldi. Aferin.
Abisi gibi olacak herhalde. Geldi. Evet. Hadi be, şarj bitmeden. Yüzde iki. Bak, kayboldu yine. Yüzde bir. Hadi oğlum. Nereye? Ha, arkamda. Bakayım nereden dalacak? Ah, şuradan daldı. Tam oradan daldı. Ha. Aferin. Aferin. Evet arkadaşlar, şarj bitmeden geldi. Biraz rahatsız pusmuş ama biz bakacağız. Tedavisine eksik var mı ona bakacağız. Evet arkadaşlar, herkes Allah'a emanet olsun. Şarj bitmeden kapatayım. Tekrar görüşürüz inşallah. Şimdi damızlıklar çıkaracağım. Onlar da bir hava alsınlar. Herkese hayırlı cumalar. Bereketli cumalar olsun inşallah.
Akşam üzeri yine çıkartırsak, uçurursak, çok rüzgar olmazsa yine çekeriz tekleri, uçurduğumuz tekleri. Allah'a emanet, görüşürüz.